Arkadaşlar merhaba. Ersan Şen'in otuz bir Temmuz yasası ile alakalı paylaşımını konuşalım. Beğeni yaparsanız bu videoyu çok daha fazla kişiye ulaştırabiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir arkadaşım yorumda Ersan Şen'in paylaşımından bahsetti. Açıkçası Twitter üzerinden ben de Ersan Şen'i uzun zamandır takip ediyorum. Fakat ilk zamanlar işte bildirim geldiğinde hemen açıyordum acaba ne demiş diye. Daha sonra vazgeçtim. Çünkü işime yarayan hiçbir şey olmadı şimdiye kadar. Fakat bu arkadaşımın söylediği tweet'i buldum. Orada gerçekten de ilginç bir durum var. Şimdi Ersan Şen orada on beş Temmuz iki bin yirmi üç tarihini kullanıyor ısrarla. Yani e, bu yasanın otuz bir Temmuz yasasının e, aslında hani geçici madde on deniyor da biz otuz bir Temmuz yasası diyoruz buna. O tarihten itibaren uygulandığı için e, resmi gazetede yayınlanma tarihinden bahsediyoruz sürekli. İşte yanda e, tweet'i de görüyorsunuz arkadaşlar. Burada anlatmak istediği şu. Diyor ki e, işte o dönemde denetimde olanlar veya işte cezaevinde bulunanlar e, eski cezaları kesinleştiyse bu yasadan faydalandı. Fakat bunların kesinleşmemiş cezaları da vardı. Ondan faydalanamadılar. Ondan da faydalanmaları lazım diyor. Tweet'in ikinci kısmında ise işte ilk defa ceza e, alacak olan kişilerin de yine faydalanması gerektiğinden bahsediyor. Fakat dediğim gibi hep on beş Temmuz diyor. Yani e, resmi gazetede yayınlanma tarihini söylüyor. Tamam, resmi gazetede on beş Temmuz'da e, yayınlanmış. Fakat e, yasaya baktığımızda sürekli otuz bir Temmuz tarihi işaret ediliyor. otuz bir Temmuz tarihi itibarıyla işte cezaevinde bulunanlar, otuz bir Temmuz tarihi itibarıyla işte denetimli serbestlikte bulunanlar, Covid izninde bulunanlar falan filan. Yani burada e, Ersan Şen'in söylediği şey tamam çok doğru. E, o dönemde faydalanamayanlar da faydalanmalı. E, faydalananların e, eski tarihli olup kesinleşmemiş cezaları bakımından da faydalanmaları gerekiyor ama biraz da kaş yapayım derken göz çıkarmış olacak herhalde. Çünkü otuz bir Temmuz ve on beş Temmuz arasında da e, suç işlemiş birçok kişi bu yasayı bekliyor. Yani diyorlar ki biz de faydalanacağız. Niye? otuz bir Temmuz'dan önce, yani otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce biz bir suç işledik. Biz de faydalanacağız. Öyle beklerken Ersan Şen'in dediği gibi olursa onlar faydalanamayacak. Yani resmi gazetede yayınlanma tarihi esas alınırsa, şimdi o dönemde bu hiç konuşulmadı. Neden? Çünkü e, cezaevinde bulunup cezası kesinleşen herkesin suç tarihi on beş Temmuz'dan da önceydi. Yani on beş günde zaten hiç kimsenin cezası kesinleşmez.
Hemen cezaevine gireceksin, işte karar verilecek, istinaf, Yargıtay on beş günde tamamlama şansı yok zaten. O yüzden o dönemde bu hiç konuşulmadı bile. Ve e, dediğim gibi yanında da görüyorsunuz, e, yasada hep otuz bir Temmuz'a atıf yapıldığı için adı da zaten otuz bir Temmuz yasası oldu bunun. Yani on beş Temmuz yasası olmadı. O halde herhalde otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihinden önce işlenen suçları kapsayacaktır. Dediğim gibi Ersan Şen'in e, gösterdiği tarih esas alınırsa binlerce mağdur daha yaratılmış olacak. Yani Ersan Şen e, kaş yapayım derken göz çıkarmış olacak. Onu da söyleyeyim. Tekrar tekrar söylüyorum. O dönemde hiç kimse on beş Temmuz'dan falan bahsetmiyordu. Dediğim gibi adı zaten otuz bir Temmuz yasası olarak kaldı. Çünkü e, yasada sürekli otuz bir Temmuz tarihine e, atıf yapılıyor. on beş Temmuz tarihi inşallah esas alınmaz. Binlerce mağdur daha yaratılmaz diyorum arkadaşlar. Görüşürüz.